Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Sultan Nazrin Şah, Perak Sultanı ve Malaya Üniversitesi Şansölyesi, aziz kardeşim Başbakan Sayın Enver İbrahim, Yükseköğretim Bakanı Sayın Zambri Abdülkadir, Malaya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nur Ebu Osman, kıymetli bakanlar, saygıdeğer akademisyenler ve misafirler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Beş yıl aradan sonra dost ve kardeş Malezya'da tekrar bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Başbakan Enver İbrahim'in davetine icabetle ziyaret ettiğim güzel ülkenize her gelişimizde kendimizi evimizde kardeşler arasında hissediyoruz. Rabbim aramızdaki dayanışmayı ve muhabbeti daim eylesin diyorum. Kıymetli dostlar, Asya'nın iki yakasında yer alan Türkiye ve Malezya coğrafi uzaklığa rağmen esasen birbirlerinin dost, kardeş ve aynı zamanda ortağıdır. Bu ortaklığı iki bin on dört yılında stratejik, iki bin yirmi iki yılında ise kapsamlı stratejik düzeye çıkardık. Ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin önemli boyutlarından birini eğitim ve beşeri ilişkiler oluşturuyor. Akademik münasebetlerimiz bin dokuz yüz seksenlerden bu yana ivme kazandı. Bir dönem ülkemize hakim olan yasakçı ve baskıcı zihniyet sebebiyle birçok gencimiz buralara geldi, eğitim aldı, akademik kariyer yaptı. Hamdolsun o günler artık ülkemizde geride kaldı. Bugün Türkiye olarak biz dünyanın yüz doksanı aşkın ülkesinden üç yüz kırk bine yakın uluslararası öğrenciye ülkemizde yüksek öğrenim imkanı sunuyoruz. Çok sayıda genç kardeşimiz burslar vesilesiyle hem Türkiye'de hem Malezya'da öğrenim görmeye devam ediyor. Ayrıca Malaya Üniversitesi ile Yunus Emre Kültür Merkezimiz arasındaki işbirliği ile iki bin on dokuz yılından bu yana üniversitede Türkçe dersleri veriliyor.
Bugün geldiğimiz aşamada ülkelerimizde Türkiye ve Malezya mezunlarını daha fazla görüyor ve bu durumdan iftihar ediyoruz. Burada şu hususu özellikle ifade etmek arzusundayım. Malezya'nın yüksek öğretimde bir çekim merkezi haline gelmesinin sebeplerinden biri Perak Sultanı Sayın Nazrin Şah'ın idaresinde faaliyetine devam eden Malaya Üniversitesi'dir. Sayın Başbakan'ın da Malaya Üniversitesi mezunu olduğunu biliyorum. Dünya akademik sıralamasında altmışıncı sırada yer alan Malaya Üniversitesi yaklaşık kırk bin öğrencisiyle Malezya akademik hayatında ve çalışmalarında seçkin rol oynuyor. Bu çalışmalarda akademik şahsiyeti ve değerli katkılarıyla Sayın Sultan Nazrin Şah'ın liderliğinin fevkalade önem taşıdığını düşünüyorum. Hepimizin bildiği üzere üniversiteler toplumların kalkınması için önemli bir fonksiyona sahiptir. Akademik açıdan güçlü üniversiteler daha donanımlı nesiller yetiştirmekte ve bu da aydınlık yarınlara zemin oluşturmaktadır. Bölgesinin yükselen yıldızı olan Malezya'nın iyi yetişmiş insan kaynağıyla gelecekte çok daha başarılı yerlere geleceğine yürekten inanıyorum. Değerli misafirler, bugün Malaya Üniversitesi tarafından şahsıma tevdi edilen Fahri Doktora unvanı dolayısıyla başta Sayın Sultan Nazrin Şah olmak üzere tüm üniversite yönetimine teşekkür etmek istiyorum. Dünyanın en seçkin üniversiteleri arasında kabul edilen Malaya Üniversitesi'nin bu unvanı tevcih etmesini şahsıma, ülkeme ve milletimize gösterilen teveccühün bir tezahürü olarak kabul ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Malaya Üniversitesi ailesine bir kez daha en kalbi şükranlarımı sunuyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Besta isytiharkan Istiadat Konvokesyen Khas tamat.
Böyle yapmıyor ki Malayca.
Ampun tuanku, nyanyian lagu kebangsaan Republik Turkiye dan Negaraku.